Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bahçelerde en çok merak edilen konulardan biri olan damlama sulama sisteminden bahsedeceğim. Gelin bu sistemin nasıl kurulduğunu ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini birlikte inceleyelim. Parmağımla işaret ettiğim yerin altından boruyu çektim. Bu boru bahçe yataklarına paralel şekilde ilerliyor. Az önce gördüğünüz uçtan hortumu bağladığımda kasalar yer altından bu sisteme bağlı olduğu için hepsi otomatik olarak sulanıyor. Burada da gördüğünüz gibi boruyu yer altından getirip kasanın içindeki boruya bağladım. Her kasanın içine ayrı bir vana koydum. Böylece az suya ihtiyaç duyan kasaların vanasını kapatarak sulamayı kolayca kontrol edebiliyorum. Kendinden damlamalı hortumları kullanmadım. Onun yerine gördüğünüz kırmızı kapaklı damlatıcıları tercih ettim. Bu damlatıcıların dozunu da çevirerek artırıp azaltabilir, sulamayı istediğiniz seviyede ayarlayabilirsiniz. Bu gördüğünüz yatak roka yatağı. Rokalarım her sene burada çok güzel coşuyor. Biraz ot sarmış ama onun temizliğini de kısa sürede yapacağım. Neden damlamayı yer altından yaptım? Çünkü kasaların etrafını düzenli olarak temizliyorum ve ot biçmek için tırpan makinesi kullanıyorum. Bu yüzden ayaklara dolanan ya da parçalanan bir boru sistemi olmuyor. Damlama sulama sistemi size gerçekten çok vakit kazandırıyor. Hatta musluğunuza bir zamanlayıcı takarsanız sizin kontrol etmenize bile gerek kalmadan sistem kendiliğinden çalışır. Burada parmağımla gösterdiğim hat borunun yer altından gidiş rotası. Yağmurlar başladığında toprak yumuşayacak. İşte o zaman bu sistemi bütün ağaçlara da uygulayacağım. İşte damlama sulama sistemi bu kadar pratik. Görüşmek üzere.